Şeytanın İncili, Codex Gigas'ın gizemli dünyası. Efsanenin kapılarını aralamak. Şeytanın İncili diğer adıyla Codex Gigas, tarihin en gizemli ve en büyük el yazmalarından biri olarak yüzyıllardır bilim insanlarının, tarihçilerin ve mistik meraklılarının ilgisini çekmeye devam ediyor. Ağırlığı yetmiş beş kilogramı bulan, boyutu neredeyse bir insanı aşan bu devasa ortaçağ eseri, hem fiziksel büyüklüğü hem de içeriğindeki esrarengiz öğelerle kendine has bir yer edinmiştir. Latince'de dev kitap anlamına gelen Codex Gigas ismi, kitabın fiziksel özelliklerine atıfta bulunurken, Şeytanın İncili adı, eserin en dikkat çekici unsuru olan şeytan tasviri ve yaratılışıyla ilgili ürkütücü efsaneden kaynaklanmaktadır. Bu kapsamlı makalede Şeytanın İncil'inin kökenine, içeriğine, efsanesine ve tarih boyunca yaşadığı olayların derinlemesine bir bakış atacağız. Ama önce kanalımızı takip ettiğinizden emin olun. Çünkü böyle bir videoyu yapmak ve tamamlamak ve paylaşmak yaklaşık sekiz, dokuz ve on saati geçebilen bir çalışma gerektiriyor. Bizi desteklerseniz seviniriz. Şimdiden teşekkürler. Amacımız bu gizemli eserin etrafındaki sır perdesini aralamak ve onun hem tarihteki yerini hem de günümüzdeki etkisini ortaya koymaktır. Ayrıca bu eser hakkında farklı sorular üreterek gerçekliği hakkında yorumlar yapacağız. Şeytanın İncil'ini ilk gördüğünüzde sizi en çok etkileyecek şey, kuşkusuz onun inanılmaz boyutları olacaktır. Çünkü doksan iki santimetre boyunda, elli santim genişliğinde ve yaklaşık yirmi iki santim kalınlığındaki bu devasa kitap, bir tek insanın tek başına taşıması için oldukça ağırdır. Yaklaşık yetmiş beş kilogramlık ağırlığıyla kitap bugün İsviçre'deki Milli Kütüphane'de özel bir sergi odasında muhafaza edilmektedir. Kitabın sayfa sayısı bazı kaynaklarda altı yüz yirmi dört, bazılarında ise altı yüz kırk olarak belirtilse de günümüzde üç yüz on parşömen yaprağı, yani altı yüz yirmi sayfa olarak bilinmektedir. Kitabın yazımı için yüz altmıştan fazla hayvanın derisinin kullanıldığı tahmin edilir. Bu eserin tamamlanması için ne kadar büyük bir emeğin ve kaynağın harcandığını gözler önüne serer. Kitabın ciltlenmesi için ahşap levhalar kullanılmış ve bu levhalar deriyle kaplanmıştır. Sayfalar kırmızı, mavi, sarı ve yeşil gibi canlı renklerle, altın yaldız detaylarla süslenmiştir. Dönemin en üstün sanatsal teknikleri kullanılmıştır. Bu görkemli görünüm, eserin sıradan bir el yazması olmadığının, tam tersine manastırlar için büyük bir hazine olduğunun kanıtıdır. Ancak bu görkemli fiziksel özellikler, Şeytanın İncil'inin asıl hikayesinin sadece başlangıcıdır.
Codex Gigas sadece İncil'den oluşmaz. Bu devasa el yazması, Orta Çağ insanının bilgi birikimini ve düşünce yapısını yansıtan çok sayıda metni bir araya getirir. Kitabın içeriği şu şekilde özetlenebilir. Vulgate İncil'inin tam metni. Kitabın ana içeriğinin dönemin en yaygın İncil versiyonu olan Latince Vulgate İncil'inden oluşturulduğu bilinir. Eski ve yeni lahit metinleri bu devasa sayfalarda en ince ayrıntısına kadar işlenmiştir. Çeşitli tarihsel metinler. Kitapta Yahudi tarihçi Josephus Flavius'un Yahudilerin Eski Çağı ve Yahudi Savaşı adlı eserleri de bulunmaktadır. Bu metinler dönemin tarih anlayışı için önemli bir kaynak teşkil eder. Ve bir Orta Çağ ansiklopedisi. Hispanik bir ilahiyatçı ve filozof olan Sevilla Isidor'un Etimoloji adlı ansiklopedik eseri de Codex Gigas'ın sayfaları arasındadır. Bu eser Orta Çağ'ın bilim, sanat ve dil alanındaki tüm bilgilerini toplamayı amaçlayan kapsamlı bir çalışmadır. Manastır kuralları ve tıbbi bilgiler. Kitap, Benedik tarikatının manastır kurallarını, azizlerin listesini ve dönemin tıbbi bilgilerini içeren Ars Medicine gibi metinleri de barındırır. Bu içerik sadece dini bir eser değil, aynı zamanda manastır hayatı ve tıp bilimi içinde bir başvuru kaynağı olduğunu gösterir. Ve gizemli metinler. Kitapta ayrıca büyü formülleri, şeytani ruhları kovma üzerine kısa metinler de bulunmaktadır. Bu metinler kitabın Şeytanın İncili olarak anılmasının altında yatan en büyük nedenlerden biri olabilir. Ancak kitabın en dikkat çekici yanı, tüm bu metinlerin tek bir elden, tek tip bir yazı türüyle yazılmış olmasıdır. Bu durum kitabın tamamlanma süreci ve yazarıyla ilgili soruları da beraberinde getirmiştir. Çünkü bu bir kişinin bir gecede yapacağı bir şey değil. Şeytanın İncil'inin en çok bilinen ve ürkütücü yönü, yaratılışıyla ilgili olan efsanedir. Efsaneye göre on üçüncü yüzyılda Bohemya'daki bir manastırda yaşayan bir keşiş, işlediği ağır bir günah nedeniyle ölüme mahkum edilmiştir. Cezası duvarın içine diri diri gömülmektir. Ancak bu korkunç sondan kurtulmak isteyen keşiş, manastırın baş rahibine tek bir gecede Hristiyanlık tarihinin en büyük el yazmasını yazmayı teklif eder. Bu el yazması sadece İncil'i değil, aynı zamanda o dönemde bilinen tüm bilgileri de içerecektir. Keşişin teklifi kabul edilir ve bir gece için bir hücreye kapatılır. Test başlamıştır. Ancak zaman geçtikçe keşiş, bu devasa eseri bitirmenin insanüstü bir çaba gerektirdiğini ve bir gecede tamamlanmasının imkansız olduğunu anlar. Çaresizlik içinde ruhunu şeytana satarak ondan yardım ister. Şeytan bu anlaşmayı kabul eder.
Ve bir şartla keşişe yardım etmeyi teklif eder. Kitabın bir sayfasına kendi portresini çizmesini ister. Keşiş hayatını kurtarmak için bu teklifi kabul eder ve bir gecede Codex Gigas tamamlanır. Sabah olduğunda rahipler kitabın ihtişamına hayran kalırlar. Ancak beş yüz yetmiş yedinci sayfayı açtıklarında karşılarında şeytanın devasa ve ürkütücü bir tasviriyle karşılaşırlar. Bu efsane Şeytanın İncili adının ortaya çıkmasına ve kitabın yüzyıllar boyunca lanetli bir eser olarak anılmasına sebep olmuştur. Her ne kadar bu bir efsane olsa da kitabın tek bir elden yazılmış olması ve o dönemdeki koşullar göz önüne alındığında bu denli büyük bir eserin bu kadar kısa bir sürede tamamlanması gerçekten de bir gizem olarak kalmıştır. Efsane ne kadar büyüleyici olsa da bilim insanları ve tarihçiler Şeytanın İncil'inin yaratılışına daha gerçekçi bir açıklama getirmek isterler. Kitabın tek bir elden, tek tip bir yazı stiliyle yazılmış olması, onun bir kişi tarafından tamamlandığını göstermez. Üstelik yazımı boyunca tek bir hata da bulunmaz. Yapılan araştırmalara göre böylesi bir el yazmasının tamamlanması en az yirmi veya otuz yıl sürmüş olması gerekir. Kitabın yazımında kullanılan yazı stilinin tutarlılığı, tek bir yazarın bu uzun süreci tek başına üstlendiğini göstermektedir. Ayrıca şeytanın resminin bulunduğu sayfanın hemen yanındaki sayfada Hermanus Inclusus, izole edilmiş Herman imzası bulunmaktadır. Efsaneye göre bu, keşişin ismidir ve izole edilmiş kelimesi, keşişin günahlarından dolayı bir hücreye kapatıldığına atıfta bulunur. Ancak bu, efsanenin kanıtı olarak görülmez. Kitabın aslında bir keşişin kendini manastır dünyasında izole ederek ömrünü bu devasa eseri tamamlamaya adamasının bir sonucu olduğu düşünülmektedir. Bu bir insanın bilgiye olan tutkusunun ve adanmışlığının bir kanıtı olarak görülebilir. Codex Gigas sadece dini bir metin değil, aynı zamanda o dönemin insanlarının bilgiye ve sanata olan yaklaşımını da gösteren bir anıttır. Şeytanın İncil'inin tarihi, onun manastırlardan krallık saraylarına, oradan da bir savaş ganimetine dönüşen oldukça hareketli bir yolculuk hikayesidir. Kitap on üçüncü yüzyılın başlarında Bohemya'daki Podlažice manastırında yazılmıştır. Ancak manastırın mali sıkıntıları nedeniyle kitap bin iki yüz doksan beş yılında başka bir manastıra satılır. Yüzyıllar boyunca çeşitli manastırlarda korunan Codex Gigas, on altıncı yüzyılın sonlarına doğru Kutsal Roma İmparatoru ikinci Rudolf'un özel koleksiyonuna katılır. Böyle bir kitaba herkes sahip olmak ister. Sanata ve gizemli eserlere olan ilgisiyle bilinen ikinci Rudolf, bu devasa kitabı Prag'daki sarayında saklar. Ancak bin altı yüz kırk sekiz yılında otuz yıl savaşları sırasında İsveç ordusu Prag'ı işgal eder ve Codex Gigas'ı bir savaş ganimeti olarak alır. Kitap daha sonra İsveç Kraliçesi Christina'nın koleksiyonuna dahil edilir ve Stockholm'a götürülür. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında kitap Stockholm'daki Milli Kütüphane'ye taşınır ve o zamandan beri burada muhafaza edilmektedir. on sekizinci yüzyılda çıkan bir yangında kitabın büyük hasar görme tehlikesi atlatılmış ancak pencereden dışarıya atılarak kurtarılmıştır. Bu da Şeytanın İncil'inin başına gelen olayların sadece efsanelerle sınırlı olmadığını, gerçek hayatta da önemli dönüm noktalarından geçtiğini gösterir. Codex Gigas'ın sayfalarının eksik olduğu bilinmektedir. Eserin orijinalinde altı yüz yirmi dört sayfa olduğu tahmin edilmekte, ancak günümüzde altı yüz yirmi sayfaya ulaşılmıştır. Kayıp on sayfanın akıbeti tarihte büyük bir tartışma konusu olmuştur. Bu kayıp sayfaların içeriğinin ne olduğu bilinmemektedir. Bazı söylentilere göre bu sayfalarda şeytani metinler, büyü formülleri veya yasaklı bilgiler bulunuyordu. Bu sayfaların kitabın lanetini taşıdığına inanıldığı için birileri tarafından kasıtlı olarak çıkarıldığı düşünülmektedir. Ancak daha mantıklı bir açıklama, kayıp sayfaların manastır yangınlarında ya da kitabın yolculuğu sırasında hasar görmesi ve çıkarılması olabilir. Her ne kadar gerçeği bilmesek de bu kayıp sayfalar Codex Gigas'ın gizemini daha da artırır. Şeytanın İncil'inin hikayesi ve gizemli doğası günümüzde de popüler kültürün bir parçası haline gelmiştir. Romanlardan belgesellere, filmlerden bilgisayar oyunlarına kadar birçok esere ilham kaynağı olmuştur. Patrick Graham'ın Şeytanın İncili adlı romanı bu konuyu ele alan en bilinen eserlerden biridir. Bu roman ve benzeri eserler Codex Gigas'ı popüler kültürde şeytanın kitabı olarak daha da çok pekiştirmiştir. Günümüzde kitabın dijital bir kopyasına internet üzerinden ulaşılabilir ve tüm sayfalar teker teker incelenebilir. İsveç Milli Kütüphanesi, Codex Gigas'ın dijitalleştirilmiş bir versiyonunu herkese açık hale getirmiştir. Bu sayede dünyanın en uzak köşelerindeki insanlar bile bu gizemli esere yakından tanıklık edebilirler. Bu dijital versiyon e-kitap formatında incelenebiliyor ve detaylı olarak her sayfası Şeytanın İncili resmi dahil olmak üzere görüntülenebiliyor. Şeytanın İncili veya Codex Gigas sadece fiziksel büyüklüğüyle değil, aynı zamanda barındırdığı içerik, etrafındaki efsane ve tarihsel yolculuğuyla da dikkat çekici bir eserdir. O bir gecede şeytanla yapılan bir anlaşmanın ürünü müdür? Yoksa bir keşişin insanüstü bir çabayla tamamladığı bir başyapıt mıdır? Bu soru belki de hiçbir zaman tam olarak cevaplanamayacak. Ancak bu gizem, Şeytanın İncil'ini dünya tarihindeki en ilgi çekici ve en tartışmalı eserlerden biri yapmaya devam edecektir.
Ve size bir efsane daha. Huska Kalesi'ndeki cehennem kapısı. Bu efsane, tıpkı Şeytanın İncil'i gibi tarihin en gizemli ve ürkütücü hikayelerinden biridir. Bu yer, Çekya'da bulunan ve adını bu efsaneden alan bir kalenin en dikkat çekici özelliğidir. İşte bu gizemli yer hakkında bilinenler. Huska Kalesi, Prag'ın kuzeyindeki ormanlık bir bölgede, gözden uzak ve sarp bir kayalığın üzerinde inşa edilmiştir. Kalenin en büyük gizemi, hiçbir zaman savunma amaçlı olarak kullanılmamış olmasıdır. Ne surları ne de su kuyusu vardır. Mimari olarak da bir kale olmaktan çok bir manastıra ya da idari bir binaya benzetilmektedir. Bu durum tarihçilerin kalenin asıl amacı hakkında kafa yormalarına sebep olmuştur. Efsaneye göre kale, savunma amacıyla değil, cehennem kapısı adı verilen dipsiz bir çukuru kapatmak için inşa edilmiştir. Rivayete göre bu çukur doğrudan cehenneme açılan bir geçit veya şeytani yaratıkların dünyaya sızdığı bir portaldır. Bölge halkı geceleri çukurdan kanatlı şeytanlar, yarı insan yarı hayvan yaratıklar ve korkunç seslerin geldiğine inanıyordu. Bu yaratıkların köylere gidip insanlara musallat olduğu söyleniyordu. Efsane, kalenin inşası sırasında yaşanan olaylarla daha da detaylanır. İddialara göre bölge hakimi bu lanetli çukuru kapatmaya karar verir ve kalenin yapımına başlar. Ancak dipsiz çukuru doldurmak imkansızdır. Ne kadar taş ve toprak atılırsa atılsın, çukur asla dolmaz. Bunun üzerine bir mahkum, idam cezasının affedilmesi karşılığında çukura inip içeride ne olduğunu görmeyi teklif eder. Mahkum bir halatla çukurun derinliklerine bırakılır. Birkaç dakika sonra yukarıdaki bekçiler mahkumdan gelen çığlıklarla halatı hızla yukarıya çekmeye başlarlar. Mahkum dışarıya çıkarıldığında birkaç dakikada adeta otuz yaş yaşlanmış gibi, korkudan beyazlamış saçları ve derinleşmiş kırışıklıklarıyla sarsılmış bir haldedir. Mahkum gördüğü dehşeti kimseye anlatamaz ve kısa bir süre sonra hayatını kaybeder. Bu olaydan sonra çukurun üzerine şapel inşa edilerek kalenin yapımına devam edilir ve cehennem kapısı nihayet kapatılır. Bu hikaye elbette bir efsanedir ve tarihçiler kalenin asıl olarak bir asilzade ikametgahı olarak inşa edildiğini düşünmektedir. Ancak bölgeye özgü mitler ve halk hikayeleri bu efsanenin günümüze kadar gelmesini sağlamıştır. Efsanenin dışında Huska Kalesi'nde gerçekten tuhaf olayların yaşandığına dair söylentilerde bulunmaktadır. İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi askerlerinin burada gizli deneyler yaptığı ve doğaüstü güçler üzerinde çalıştığına inanılmaktadır.
Kaleye giden bazı ziyaretçiler burada esrarengiz sesler duyduklarını veya gölgeler gördüklerini iddia ederler. Bugün Houska Kalesi turistik bir mekan olarak ziyarete açıktır. Özellikle paranormal olaylara ilgi duyanlar için popüler bir destinasyondur. Kalenin içinde efsanevi çukurun üzerinde duran şapel hala görünebilir ve ziyaretçiler bu gizemli atmosfere yakından tanıklık etmek isterler. Bu kalenin hikayesi insanlığın doğaüstü ve bilinmeyen korkularının tarihe nasıl yansıdığının çarpıcı bir örneğidir. Efsane mi, gerçek mi? Bu sorunun cevabı muhtemelen kalenin derinliklerinde saklı ve orada kalmaya devam edecek. Nazilerin Houska Kalesi'ne olan ilgisine gelince, kalenin ürkütücü efsaneleri ve gizemli tarihiyle yakından ilişkilendirilen popüler bir komplo teorisidir. Bu konuda kanıtlanmış bir bilgi olmamakla beraber, özellikle paranormal araştırmacılar ve popüler medya aracılığıyla yayılan bazı iddialar bulunmaktadır. Nazi Almanyası'nın özellikle Heinrich Himmler liderliğindeki S S'in okültizm, mistisizm ve doğaüstü güçlerle ilgilendiği bilinmektedir. Bu ilgi gizli güç kaynaklarını arama ve üstün ırk teorilerini destekleyecek tarihi kanıtlar bulma çabalarını içeriyordu. Houska Kalesi de bu ilgi alanına girmiş gibi görünmektedir. İddialara göre Naziler İkinci Dünya Savaşı sırasında Çekoslovakya'yı işgal ettiklerinde stratejik bir önemi olmayan Houska Kalesi'ne yerleşmişlerdir. Kalenin hiçbir ticaret yolu üzerinde olmaması, su kaynağının bulunmaması ve savunma mekanizmalarının içeriye dönük olması gibi anomalileri Nazilerin burada askeri bir amaçtan çok daha fazlasını aradığı söylentilerini beslemiştir. Paranormal deneyler. En yaygın teori, Nazilerin kalenin altındaki cehennem kapısı olarak bilinen çukurla ilgili paranormal deneyler yaptığıdır. Bu deneylerin amacı cehenneme açılan bu kapının enerjisini kullanarak doğaüstü güçlere erişmek veya gizli bir silah geliştirmek olabilir. Üstün ırk çiftliği. Bazı iddialar, Nazilerin kaleyi üstün ırk için bir tür üreme çiftliği olarak kullandığını öne sürer. Ancak bu iddialar diğerleri gibi kanıtlarla desteklenmemektedir. Gizli belgeler ve kitaplar. Daha mantıklı bir iddia, Nazilerin savaş sırasında bombalardan korunmak için okültizmle ilgili değerli kitapları ve belgeleri Houska Kalesi'nde sakladığıdır. Kalenin sahipleri ve bölge halkı zamanında Nazi askerlerinin kalede garip deneyler yaptığını ve geceleri açıklanamayan ışıkların yandığını gördüklerini ileri sürmüşlerdir. Ancak bu hikayelerin çoğu savaş sonrasında ortaya çıkan ve Nazilerin okültizmle ilgili Houska Kalesi'nin zaten mevcut olan ürkütücü efsanelerini birleştiren söylentiler olarak kabul etmektedirler.
Tarihsel kayıtlarda Nazilerin kalede tam olarak ne yaptığını gösteren somut bir kanıt bulunmamaktadır. Peki, bütün bu hikayeden sonra siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda tartışmak isterim.